Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere kışın en sevilen sebzesi karnabahar tarifim var. Karnabaharı bir de benim tarifimle denemenizi tavsiye ederim. Karnabaharı sevmeyenler bile bu tarifi inanın çok sevecekler. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle bir tane karnabaharım var. Yalnız benim karnabahar çok büyüktü arkadaşlar. Oldukça büyüktü. Yarısını kullanacağım. Eğer küçük karnabahar alırsanız bir karnabahardan yapabilirsiniz. Karnabaharın sap kısmını şöyle koparıyorum. Ve daha sonra çiçek çiçek ayıracağım. Şimdi de göstereceğim sizlere nasıl ayırdığımı. Öncelikle şöyle büyük büyük kopartıyorum sapından ayırmak için. Daha sonra bu şekilde bakın bu çok büyük. Kesinlikle bu şekilde kullanmıyoruz. Şöyle ikiye hatta üçe olacak şekilde karnabaharımı çiçek şeklinde ayırıyorum. Çok küçücük ayırırsanız haşlarken erir, sosuyla buluştururken çok zorluk çekersiniz. Eğer çok da büyük yaparsanız karnabaharınız pişmez. Ona göre ayarlamanızı tavsiye ederim. Şöyle tekrar göstereyim. Bakın arkadaşlar, bu kadar büyüklükte, kalınlıkta parçalamamız yeterli. Sap kısımları, bu ayırdığım sap kısımlarını turşu yapıyorum ben. Haşlıyorum. Ekşili turşu yapıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Kesinlikle sap kısımlarını atmayalım. Evet, bu şekilde karnabaharları çiçek çiçek ayırdım. Gördüğünüz gibi yarısını yaptım. Diğer yarısını da daha sonra kavuracağım. Karnabaharlarımı bir kenara alıyorum ve sosunu hazırlıyorum. Sos için gerekli malzemelerim 2 tane yumurta. Sosunda çok fazla bir şey kullanmıyoruz. Baharat kullanıyorum çok az. Pul biber, karabiber, kimyon ve tuz ilave ediyorum. Ne kadar kullandığımı açıklama bölümüne eklerim. Oradan daha rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Öncelikle yumurtayı iyice çırpıyorum. Daha sonra sütünü ilave ediyorum. Üzerine bir su bardağı süt ilave ediyorum. 200 milimlik bardak ölçüsüyle. Aynı bardak ölçüsüyle öncesinde bir bardak ilave ediyorum. Daha sonra yarım bardak daha ilave ettim. Toplamda 1,5 su bardağı un ilave ediyorum. Ve iyice çırpıyorum. Topak olmayacak şekilde iyice çırpıyorum. Gördüğünüz gibi.
Sosumu bir kenara alıyorum. Isınmış olan suyumun içerisine bir tatlı kaşığı tuz ilave ederek karnabaharları içerisine ekliyorum. Bu aşama çok önemli arkadaşlar. Burayı dikkatle dinleyin. Suyumuz şimdi sıcak ve kaynamaya başladıktan sonra 7 ila 10 dakika arasında kaynatmamız yeterli. Kesinlikle daha fazla kaynatmayın lütfen. Aksi takdirde karnabaharınız çok çabuk pişer ve erir. Sosla buluştururken zorluk çekersiniz. Şimdi bu aşamada alıyorum hemencik. Bu kadar kaynatmam yeterli çünkü arkadaşlar. Lütfen daha fazla kaynatmayalım. Kontrol ediniz elinizle. Şöyle bakın, yumuşacık. Kesinlikle çok fazla eritmeyin. 7 ila 10 dakika arası kaynatmamız yeterlidir karnabahar için. Şöyle süzdürerek süzgece alıyorum karnabaharları ve soğumasını bekliyorum. Biraz ılısın. Kesinlikle sıcak sıcak sosuyla buluşturmayalım. Daha sonra karnabaharlara süzmüş olduğum karnabaharları sosuyla buluşturuyorum bu şekilde. Şöyle sosunu iyice bulayalım. Her yerine gelsin. Gerçekten bu tarifi bayılacaksınız. Hiç denemediyseniz lütfen bir kere olsun çok az denemenizi tavsiye ederim. İnanın çok beğeneceksiniz arkadaşlar. Şöyle bütün sosları batırarak bu şekilde karnabaharlarımı kızartmaya geçeceğim. Isınmış olan yağımın içerisine karnabaharları alıyorum. Bu şekilde altını üstünü çevirerek nar gibi kızartıyorum. Bu tarifi ilk kez görenler lütfen yorum kısmına geçerseniz sevinirim. Görüşlerinizi ve düşüncelerinizi çok merak ediyorum. İnanın sosuyla buluştuktan sonra kesinlikle karnabahar koku vermiyor arkadaşlar. Lahana ve karnabahar biliyorsunuz çok kokar. Aynı aileden olduğu için. Ama bu tarifle kesinlikle karnabahar hiçbir şekilde kokmuyor arkadaşlar. Sizlere küçücük bir itirafta bulunmak istiyorum. Benim eşim karnabaharı hiçbir şekilde ağzını sürmez, yani yemez. Ama ilk evlendiğim yıllarda bir gün bu tarifi yapmıştım ve yedirmiştim. O kadar güzel yedi ki severek. Daha sonra dedim ki yediğin yemek neydi biliyor musun? Hayır bilmiyorum. Karnabahardı dedim. Ve kesinlikle inanmamıştı. Diyorum ki siz de bunun karnabahar olduğunu inanmayacaksınız arkadaşlar.
Çok çok sağlıklı bir sebze, çok vitaminli bir sebze. Kışın en vitaminli sebzelerinden bir tanesidir. Lütfen bol bol tüketmenizi tavsiye ederim. Videomu buraya kadar gelen değerli takipçilerim için küçük bir hatırlatma yapmak isterim. Eğer ki sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerim size anında bildirim olarak gelecektir. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinizi desteklerinizden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi yağ da çekmiyor. İçerisindeki yağ hala duruyor arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Bakın çok güzel bir şekilde kızardı. Aklınıza takılan herhangi bir sorunuz olursa da yorum kısmından yazarsanız sizlere oradan yardımcı olmak isterim. Bütün yorumlarınızı tek tek okuyorum ve tek tek cevaplamaya çalışıyorum. Her birinize teşekkür ederim. Evet, bu şekilde bütün karnabaharlarımı kızarttım. Dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Ben biraz sonra göstereceğim. Servisinde süzme yoğurt kullandım. İçerisine birazcık dereotu kıydım. Gerçekten muhteşem oldu. Dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. İster ketçap, mayonez kullanabilirsiniz eğer seviyorsanız. Eğer benim yaptığım gibi daha sağlıklı düşünüyorsanız yoğurtla da mis gibi olacaktır. Dilerseniz üzerine dökebilirsiniz. Ayrı bir sunum yapabilirsiniz. Yani bütün ayrıntıları sizlerle paylaştım. Şöyle yakından görün. İnanılmaz derecede lezzetli. Sizler için tadımlı kaldı. İnanılmaz derecede lezzetli arkadaşlar. Ben bir porsiyonu gerçekten tek başıma tüketebiliyorum. O kadar çok seviyorum. Umarım videomu izlerken sıkılmamış, aksine keyif almışsınızdır. Elimden geldiğince tüm püf noktalarını ve ayrıntıları sizlerle paylaştım. Şöyle bakın, lokum gibi karnabahar tarifi verdim bugün sizlere. Şöyle yakından da bir poz verelim. İnanın sizlere keşke lezzetini de gösterebilsem. Öyle bir imkanımız olabilse.
Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.